Yaygın olarak Bitcoin ile ilişkilendirilmesine rağmen blockchain teknolojisinin dijital para birimlerinin ötesine geçen birçok uygulaması var. Bitcoin bu teknolojiyi kullanan uygulamalardan sadece biri. Yakın zamana kadar blockchain uygulamaları oluşturmak ve dağıtmak için kodlama ve kriptografi alanlarında uzmanlığın yanı sıra zaman ve kaynak da gerekiyordu. Şimdi ise uygulamalar daha kolay geliştiriliyor ve her zamankinden daha hızlı dağıtılıyor. Bu durumun öncülerinden biri ve belki de en önemlisi Ethereum'dur. Ethereum, geliştiricilere merkezi olmayan uygulamalar oluşturmak için araçlar sağlayarak bunu mümkün kıldı. Bu uygulamalar İngilizce'deki Decentralized Application'ın karşılığıdır. Kısaltması da D A P'tir. Bundan sonraki kısımlarda da D A P sözcüğünü kullanacağım. Ethereum kısaca blockchain teknolojisine dayanan geliştiricilerin D A P'ler oluşturmasına ve dağıtmasına olanak tanıyan açık kodlu bir yazılım platformudur. Bitcoin gibi Ethereum da dağıtık bir blockchain ağıdır fakat bu iki proje amaç ve kapasite bakımından birbirinden ayrılıyor. Bitcoin online ödemeleri mümkün kılan eşler arası elektronik nakit sistemidir. Ethereum ise kod çalıştırmaya odaklanmış bir platformdur. Projeye ait olan Ether, Bitcoin gibi bir para birimidir ancak ağdaki insanlar tarafından ödeme yapmanın yanında kod yürütmek için de kullanılıyor. Yani Ether, Ethereum ağının yakıtıdır. Ethereum'un en çok kullanılan uygulamalarının başında akıllı sözleşmeler geliyor. Bunlar para, içerik, mülk, hisse veya değer alışverişini kolaylaştıran sistemlerdir. Bu teknoloji ile insanların katılımı olmaksızın sözleşme vaatlerinin yerine getirilmesi, izlenmesi ve uygulanmasını sağlamak amacıyla yazılım sürecinin genel olarak otomatikleştirilmesi mümkün. Kullanıcılar tam olarak kodlanmış, kendi kendine çalışan bu bilgisayar programlarıyla etkileşim kurmak için Ether gönderiyorlar. Bu programlar sansür, kesinti, sahtekarlık veya müdahale olasılığı olmadan çalışır. Yazılımcı Ethereum ağında akıllı sözleşmelerle istediği etkileşimli işlemi yaratabilir. Aslında bu yazılımcıların binlerce farklı uygulama geliştirebileceği anlamına geliyor. Akıllı sözleşmelere günlük hayattan örnek vermemiz gerekseydi bu hastane veya A V M gibi yerlerde sıkça gördüğümüz otomatlar olurdu. Bu makinelere para girişi yapıp istediğiniz yiyecek veya içeceğin kodunu tuşladığınızda herhangi bir üçüncü kişinin yardımı veya müdahalesine gerek kalmadan siparişiniz hazırlanıp alttaki bölmeye geliyor. Aslında çalışma prensibi bu kadar basit. Evet, Ethereum her yeni uygulama için tamamen orijinal bir blockchain oluşturmak yerine bir blockchain platformunda binlerce farklı uygulamanın geliştirilmesini sağlıyor. Başka bir deyişle kripto paralar para alışverişi yapabileceğimiz bir uygulama, Ethereum ise uygulamanın yanında bir uygulama mağazası gibi istenen uygulamanın geliştirilmesini sağlayan bir bilgi işlem platformu.
Bugün Ethereum platformunda geliştirilmiş dApp sayısı iki bin sekiz yüz bir, en yakın rakibi E O S'taki uygulama sayısı ise üç yüz yirmi beş, üçüncü sıradaki Steam'de bu sayı seksen yedi. Bunu Ethereum hakimiyetinin daha iyi anlaşılması için paylaştım. iki bin on beş yılında piyasaya sunulan Ethereum, dünyanın önde gelen programlanabilir blockchain projelerinden birisi. Henüz beş yaşında olmasına rağmen birçok şeye evrilecek bir platform gibi görünüyor.